Enchant'da kaldık, değil mi? Burayı okuduk, burayı okuduk. Command Enchant bunu okuduk. Getting okuduk. Star Rank onu okuduk, geçtik. Engineering'e geldik. Engineer'lar burada mı? El kaldırsın. Engineer'ların Techno Magic Breakthrough diye bir şey olacakmış. Boku olacakmış. Oscaro, teşekkür ederim takipçi, hoş geldin. Sınavımız var. Aynen, iyi not alın. Shadowlands çekilişi sadece abonelere özel mi? Ünlem çekiliş yaz abi yazıyor orada. Ukrayna konusu bitti, 10 kişi çıktı. Harbi mi? <laughs> Yapacak bir şey yok. Demek ki Ukrayna için gelmişler. Şimdi Techno Magic Breakthrough dediği engineer şeylerin, makinalarının birçoğunu çok daha kuvvetli yapacakmış. Ama kontrol etmesi daha zor olacakmış. Bu ne demek bilmiyorum. Backfires may be catastrophic. Increase skill in engineering also reduce the chance of backfire. Ha, backfire dediği şey var ya işte, bir şey kullanırsan seni de öldürme şansı var falan gibi hani eşyaları vardı ya. Ben o tarz şeyleri seviyordum bu oyunda. Onlar geri dönüyor. Onları güçlendiriyorsun ama çok daha güçlü. Backfire'ları da çok daha güçlü oluyor. Ama engineering skill'inizin yükselmesi dolayısıyla şeyi, bu backfire'ları şeyini düşürüyormuş. Olasılığını düşürüyormuş. Sen Warrior'ı arayayım. Ama şey gibi düşün abi. Rocket Boost atıyorsun. Patlıyor, stun atıyor sana falan. Aynen aynen, dediğim gibi o backfire'ların şeylerini düşürüyormuş işte. Engineering skill'in arttıkça backfire şansı düşüyormuş. Glider'lar geri dönüyormuş. Glider kullanmayı özellikle PvP'ciler çok sever. Ben hayatımda hiç sahip olmadım ama Glider'lar geri dönmüş. Legion'dan beri hiç glider görmemişiz bu arada. Yeni glider. 4 tanesi Shadowlands için geri döndü diyor. 4 tane ne bilmiyorum. Yine zone specific. Ha, zone'a özel olabilir diyor. Ya da zone specific through use or by design. Ha, 4 tanesi işte okey. Zone specific olabilir diyor. Use'lu olabilir diyor. Ya da design'e göre ayrılıyor olabilir diyor. Useful effects like increasing swim speed, increasing your primary stat for completing world quest. Oha, çok enteresan. Swim speed'i arttıran bir efekt ekleyebiliyormuş engineer'lar. Ya da şey gibi bir efekt ekleyebiliyorlarmış. World Quest bitirdiğinde primary stat'ini arttırıyor. Ama ne kadar süresi yazmıyor.
Engineering is not only have great stats and awesome good looks, but it also add artı to engineering skill. Engineering Google işte güzel görünüşü dışında ve statleri dışında artı 20 engineering skill verecekmiş bu arada. Crazy Hüsnü, teşekkür ederim takipçi, hoş geldin. Funny didn't make a comeback. Eğlenceli makineler geri dönüş yapıyor diyor. With all the potential suicidal side effects you come to expect the finest Goblin and Gnomish Engineering. İşte bu öldüren mi öldüren şeyler var ya, makineler işte işlevi olduğunda şey yapıyorsun. Ölüyorsun ölüyorsun, onlar geri dönmüş. Battle for Azeroth'ta gibi çalan Mechanical Auction House available only to Engineer. Engineer'lara özel olacakmış yine. Battle for Azeroth'ta olduğu gibi şey. Mechanic Auction House. Onu geçtik. O bitti. Inscription'lar. Rextro'ya içerik çıktı. Şey mi? Engineering mi diyorsun? Bulur ya o yine. O ekmeğini taştan çıkarıyor kardeşim. <coughs> One a powerful addition to all crafted armor made with blacksmithing, leatherworking, tailoring. Another that gives the ability to create a targeted Darkmoon card for specific decks. Cards for specific decks. Bir dakika, bu cümleyi baştan okumam lazım. Inscription has new optional reagents. Optional reagent dediği işte o ekstra efekt ekleyebilme seçeneği bunlarda da varmış. Blacksmith'te falan filan vardı ya. Tailoring'de, Mailoring'de. O bunlarda da varmış. And another that gives the ability to create targeted Darkmoon cards for specific decks. Ha, belli başlı deckler için Darkmoon kartlarını spesifik olarak alabildiğin, yapabildiğin bir seçenek de varmış. Bu eskiden galiba yoktu yanlış hatırlamıyorsam. Darkmoon kartları hep random yapıyorsun. Random düşerse düşüyor Darkmoon trinketini yapmak için. Bunda spesifik olarak ben şunu yapmak istiyorum diye bir seçenek seçebiliyormuşsun. Artık varmış öyle bir seçenek. Ama nasıl bilmiyorum. Words of Power optional reagent increase armor class of crafted armor and are expected to be in the high demand. Crafted Armor'ın armor'ını arttırıyormuş. Words of Power diye bir şey. Enchant gibi bir şey herhalde.
Yeni glyph eklenmemiş ama eklenebilirmiş daha sonradan. Dark Parmas ne? Dark Parchment Parchment'i gösteriyor. Star bilmem ne. Jewel Crafting. Jewel Crafting Legendary item yapma. İşte ring ve necklace'ları Jewel Craft'lar yapacak. İki tane yeni gem slotu tipi eklenmiş. Bir tanesi health'ini arttırıyor. Bir tanesi de gem'in şey, bir tanesi de ne, hızını arttırıyor. Bu hız arttırma ve health arttırma şeyi mi yoksa and one increase your speed. Ha. Evet, bu hız arttıran şeyin hızı şuna bağlıymış. Gear'ındaki Shadowlands gemlerinin sayısına göre bu speed buff'ın artıyormuş. İki tane, üç tane base gem olacakmış. Muhtemelen şey olacaktır herhalde işte. Strength, Intellect, Agility olacaktır. Kanayan Gül. Teşekkürler takipçi, hoş geldin. İnşallah sokete uyumludur taşlar. Onu bilmiyorum. Rare Quality Gems Rare gemler olmayacakmış artık. What second stat you want on that piece of gear? Rare olmayacak diyor. Tamam. Being created by combining different base gems. Birkaç tane base gem'i birleştirip rare quality yapabilecekmişiz. Hep öyle değil miydi zaten? Yok, taşla yapıyordun. Şimdi bunu da gemle yapıyorsun. Okey. <clears throat> Rare quality gemler de şey yapıyormuş. Senin o gear'daki secondary statlerinin şeyini arttırıyor. Hangi secondary stat'in artmasını istiyorsan onu arttırıyormuş. Selam Grey, hoş geldin. No, neye güldün? Leatherworking. Legendary item yapabiliyor. Okey, onu biliyoruz. Have their own leatherworking armor pieces based on local aesthetic and each uses own specific leather to create it. Bu şey güzel olacak. Şeylerde de var bu galiba. Blacksmith'te de var. Zone'lara özel ayrı bir leather alacak ve o zone'a özel, yani zone dediği işte örnek veriyorum Covenant zone'larından bahsediyor. Diyelim ki sen Maldraxxus'tasın.
Şey ve Leather Workers'ın. Oranın ayrı bir leather olacak. Derisi olacak ve ayrı bir gear yapacak. O güzel olacak bence. Arkadaşlar, yeni başladım. Alliance oynamayı düşünüyorum. Melee olan ve seri vuran bir class var mıdır? Rogue hariç. Demon Hunter var. Yani hızlı vurmaktan bahsediyorsan Enhancement Shaman olabilir. Demon Hunter olabilir. Enhancement Shaman direkt açabilirsin. Demon Hunter için şey yapman lazım. Gerçi onu kaldırdılar mı bilmiyorum da. Top level bir karakterin olması lazımdı galiba. Baroni, teşekkürler takipçi, hoş geldin. Fury Warrior da bam güm vuruyor. Fury Warrior da aynen, Fury Warrior da hızlı. Burning Crusade'den sonra Armor Kit'ler geri dönüyor diyor. Armor Kit'ler dediğim 2 saatlik bir buff. Stamina chest'e ya da leg'e. Ha, chest, leg, hands ya da feet, ayak. Stamina buff'ıymış. You'll be able to apply these to all four possible slots at once to receive full benefit. Earlier. Ha, eski armor kitler gibi olursa diyor, bunların hepsini beraber kullanabileceksiniz diyor ama galiba bir tanesini kullanabiliyoruz şu an oyunda Shadowlands beta'da, emin değilim. Oynamadığım için bilmiyorum. But I only have partially identified these can be added to crafted armor specific buffs, geç. Bunu da geç. Tailoring'deyiz. Human Demon Hunter açabiliyorum yani, değil mi? Hayır. Demon Hunter açmak istiyorsan Alliance'tasın. Şey açman lazım. Elf açman lazım. Night Elf olması lazım. 10 level'a gerektiriyor diye hatırlıyorum Demon Hunter. Olabilir. Olabilir. Black Baba, teşekkür ederim takipçi, hoş geldin. Demon Hunter evet. Night Elf Demon Hunter abi. Şey tarafında. Alliance tarafında. Tailoring Legendary yapabiliyor diyor. Biliyoruz. Tailoring pieces are compatible with the new upcoming Tailoring pieces are compatible with the new upcoming optional Reagents in Shadowlands. Tailoring'in yaptığı itemlar bu optional Reagent'larla olan şeylerle compatible, yarışabilir gibi bir şey demek. Demek ki aynı seviyede olacak falan gibi bir şey diyor. New armor include one assigned to each covenant and legendary set. New armor sets for tailoring include one assigned to each covenant and legendary set. <clears throat> Legendary set ne lan? Yeni armor setleri yapabiliyormuş tailoringler. Ve her covenant'a bir tane yapabiliyorlarmış. Ve legendary set yapabiliyor diyor. Legendary set nedir bilmiyorum. Bilen var mı?
Cooking. Bunları okumayacağız tabii ki. Hayatımda cooking'e dokunmadım. Şimdi konunun başına geliyoruz. Hangi şey işe yarar olacak diye konuşmuştuk ya. Hangi profession Shadowlands'te işe yarar olacak diye konuşmuştuk. Konu oradan çıkmıştı. Buraya oradan gelmiştik. İlk söylediğim gibi tüm profession'ları birbiriyle bağlantılı yapmışlar. Yani biri bir item yapmak istediğinde diğer bir profession'ın yapabildiği bir item'ı alıyor olması gerekiyor. Dolayısıyla hepsi birbirini destekleyerek üste çıkartacak. Dolayısıyla çok da önemli değil gibi gözüküyor ama yine de baktığınızda yine en fazla tüketilen şey bu oyunda ne mesela? Flask'lar, potion'lar ve şeyler. Enchant'lar. Ve food, hani o food'dan ne kadar para kazanırsın bilmiyorum tabii ki ama onu saymadım ana şey olduğu için. Ana şey olmadığı için. Cooking yan profession ya. Dolayısıyla food demişim. Potion ve flask'lar özellikle ve enchant'lar oyunun sonuna kadar götürüyor abi. Yani çünkü sürekli yeni gear alıyorsun. Sürekli enchant basman gerekiyor. Ki zaten şu an bir de enchantları getirmişler ya işte. Eskiden işte yok chest'e basıyordun, yok omuzluğa basıyordun, ring'e basıyordun, pantolona basıyordun, hands'e basıyordun falan bir şeyler bir şeylerdi. Şimdi onları geri getirmişler. Hangi slotlar olduğunu bilmiyorum tabii de. Dolayısıyla daha çok enchant basabiliyor olacak enchanter'lar. Bu sebepten de enchanting çok önemli. Hayvan gibi para basıyor olacak. Eğer ki bunu takip ederseniz. Para kasmak için. Bir de diğer tarafta da dediğim gibi alchemy abi. Alchemy'de de flask'ı ve potion'ı sürekli tüketilecek. Her raid, her dungeon, lıngır lıngır herkes içecek. Dolayısıyla ilk haftalar değil, ilk aylar ya bir de Mezdi o işte flask'lar özellikle alchemy oyunun sonuna kadar götürüyor seni. Çünkü sürekli yeni raid çıkıyor ya. Sürekli yeni raid çıkacak, yeni dungeon çıkacak, Mythic Plus'lar çıkacak, yeni level'lar çıkacak. Yok şimdi Torghast var falan. Hani o flask'lar sürekli tüketiliyor. Dolayısıyla seni bütün oyun götürüyor.